Kim olduğumuzu, hangi sıkıntıları yaşadığımızı çevremizden gizlesek de zihnimizden gizleyemeyiz. Endişelerimiz ve sıkıntılarımız kapalı bir kutu gibi olan bilinçaltımıza gizlenip biz fark etmeden hayatımızı yönlendirir. Birazdan genel bir görüntüye bakacaksınız ancak içinde sadece bir şeye odaklanacaksınız. Şimdi burada gördüğünüz ilk detay bilinçaltı kutunuzun kapağını açacak. Şimdi birazdan bir resim ekranınızda belirecek. Sizden istediğim ilk olarak hangi detayın sizin dikkatinizi çektiği. O zaman başlayalım. İlk olarak panterleri gördüyseniz büyük ihtimalle kişisel ilişkilerinizde stresli bir kişiliğe sahipsiniz. Yakın hissettiğiniz insanları kaybetme endişeniz var. Bazen ilişkilerinizin nereye gittiğinden bile emin olamıyorsunuz. Böyle bir durumda sizi endişeye boğan bir ilişkinin en başına geri dönün. Her şeyin en başındayken nasıl hissettiğinizi düşünün. Belki de tek yapmanız gereken sizi neyin rahatsız ettiğini bulmak, bunu karşınızdaki kişi ya da kişilere aktararak masaya yatırmaktır. İletişim, kişisel sorunlarınızı çözmeniz için en önemli araçtır ne de olsa. İlk olarak aslanları gördüyseniz, uzun süredir taşıdığınız sorumluluklarla başa çıkmakta zorlanıyorsunuz. Her şeye rağmen dikkatli davranmaya ve çevrenizi kendinizden daha çok önemsemeye alışkın hale gelmişsiniz. Aileniz ve arkadaşlarınız her şeyle başa çıkabileceğinizi düşünüyor. Ancak siz neredeyse sınırdasınız. Bencillik böyle durumlarda ilaç gibi gelebiliyor. İlk olarak zebraları gördüyseniz, en büyük endişeniz sağlığınız ya da aile bireylerinizin sağlığı. Sağlık hakkında biraz endişeli olmak iyidir. Bu sizin yaşam standartlarınızı düzene sokar. Ancak aşırıya kaçarsanız ciddi problemlerle yüzleşebilirsiniz ve biyolojik sağlığı önemserken psikolojik sağlığı unutabilirsiniz. İlk olarak zürafaları gördüyseniz işiniz ve ekonomik durumunuz hakkında endişe taşıyorsunuz. Rekabet, küresel ya da ulusal ekonomik koşullar, uzun çalışma süreleri ve bunun karşılığını alamama düşüncesi sizi biraz rahatsız ediyor. Bu sorunun altından çağınızın gereksinimlerine ayak uydurarak kalkabilirsiniz. İşiniz hakkındaki son trendleri ve yenilikleri öğrenmek sizi daha da motive edip yeteneklerinizi arttırabilir. Bu edinimlerle bir süre sonra kısır döngüden çıkabilir, işinizi daha düzenli hale getirebilirsiniz. İlk olarak mavi kuşu gördüyseniz kendinizi yalnız ve kaybolmuş gibi hissediyorsunuz. Modern iletişim teknolojileri toplum içerisindeki bireylerin bağlarını kopardı. Artık mesajlar, e-postalar ve dijital fotoğraflarla daha çok şey anlatıyor, paylaşıyor, konuşuyoruz. Bunların hiçbiri insanların yüz yüze konuşması kadar rahatlatmıyor. Böyle bir düzen içerisinde giderek toplumdan izole olmak bu hislere kapılmanıza yol açmış olabilir. İlk olarak siyah beyaz kuşları gördüyseniz, birileriyle duygularınız hakkında konuşmak istiyor ancak kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Bunun nedeni konuşmak istediğiniz kişileri önemsiz olarak görmeniz. Bu kişiler en yakın arkadaşlarınız, hatta aileniz bile olabilir. Arkadaşlarınız, aileniz sizin onlara ihtiyaç duyduğunuzu anlamayabilir. Gidip kendiniz söylemeyi deneyin. Peki senin ilk olarak hangisi dikkatini çekti?